Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım Sevgi Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız bu akşamki programda Kayseri'ye gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Zafer Partisi'nden Kayseri İl Başkanı Sayın İsmail Salep var. Sayın Başkan, öncelikle iyi akşamlar dileyelim. Sayın Başkan, hoş geldiniz. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Hoş bulduk Naime Hanım, iyi akşamlar. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Sayın Başkanım, rahatsızlığınız dolayısıyla da çok geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Üzerinden dinlenmenize fırsat vermeden biz de yayın davetinde bulunduk. Eksik olmayın, kırmadınız, yayına katıldınız ama gündem son derece yoğun. Kuşkusuz Zafer Partisi açısından çok önemli.
Evet.
Sayın Genel Başkan'ın tutuklanma kararıyla birlikte yaşanan süreci sizden dinlemek isteriz. Ne düşünüyorsunuz? Alınan karar konusunda vereceğiniz tabii Kayseri özelinde bütün Türkiye'ye mesajlarınız mutlaka var. Sizden dinleyerek başlayalım.
Şöyle yani ben şöyle diyerek başlayayım. Hazreti Ali'ye devletin dinini sormuşlar. Hazreti Ali devletin dini adalettir demiş. Şimdi ortada bir adaletsizlik var ve Ümit Başkan'a maalesef Cumhurbaşkanı'na hakaretten dava açıldı. Cumhurbaşkanı'na hakaretten dava soruşturmaya yer olmadığına karar verilince başka bir şey bulundu. Maalesef onu da Kayseri olaylarına bağladılar. Kayseri'deki o Haziran'daki olaylara, Suriyeli olaylarına bağladılar. Ondan dolayı Silivri'ye gönderildi. Şu şekil alelacele hazırlanmış, bir günde hazırlanmış bir rapor. Genel Başkanımızın kurmuş olduğu, yani şu şekil geçiyor, yanılmıyorsam şey yapabilirim. Ümit Özdağ'ın kurmuş olduğu partinin politikalarına ılımlı bakan kişilerin yaptığı olaylar dolayısıyla diye bir şey var. Savunmada, iddianamede.
İfade. Anladım.
Yani bu da bizi derinden üzdü. Şöyle üzdü. Çünkü adalet herkese lazım.
Hı.
Adalet herkese lazım. Dünden beri yani arayan, destek veren, yanınızdayız diyen çok arkadaşlarımız var. Çok siyasi parti il başkanlarımız var.
Hı hı.
Aynı şekilde genel merkezimizde de öyle. Yani sırf Çağlayan Adliyesi'ne gidip orada bekleyen genel başkanlar. Bu bir kenetlenmeyi gerektiren bir durum mu? Evet, kenetlenmeyi gerektiren bir durum. Çünkü bu iş Ümit Özdağ değil. Yani bizden olmayan içeri girsin hesabı olacak bu iş.
Hı hı. Hı hı.
İki cenah var. Yani süreç belli. Anayasa değişikliği, Abdullah Öcalan'ın denen caninin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşması, bilmem şunu bunu ve buna karşı olan bir grup var. Atatürkçüler var, Cumhuriyetçiler var. Türk milliyetçileri var.
Hı hı.
Seslerini nasıl kısarız diye şey yapıyorlar ama yani bizim sesimiz kısılmaz. Biz Kuvayi Milli Hareketiyiz.
Sayın Başkan şimdi
Kuvva bir kalana kadar bu iş bitmez.
tamam. Tamam. Şimdi şöyle, iktidarın düşüncesi anladığım kadarıyla muhalefeti biraz dağıtmaktı. Ama anladığım kadarıyla yani verilen fotoğraflara bakıldığı takdirde görünüyor ki muhalefet aslında bir oldu, beraber oldu, kenetlendi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden İYİ Parti'ye pek çok siyasi parti hem
Bağımsız Türkiye Partisi'nden Cumhuriyetçi Vatanperverler Partisi, Milliyetçi Türkiye Partisi, yani dernekler, STK'lar, sendikalar.
tabii. Evet, herkes kenetlendi. Anladığım kadarıyla yapılmak istenenin dışında bir organizasyon ister istemez toplumun da desteğiyle kendiliğinden şekilleniyor. Bu Türkiye'nin geleceği açısından bence memnuniyet verici. Siz ne düşünürsünüz?
Keşke böyle bir durum olmasaydı da, yani Ümit Başkan'ın içeri alınma gibi bir durum olmasaydı, tekrar birleşilseydi. Ama milliyetçiler birleşmelidir.
Evet.
Türkçüler, Atatürkçüler, Cumhuriyetçiler birleşmelidir.
Hı hı.
Çünkü bizim kaybedecek zamanımız yok. Yani birbirimizle yarışacak zamanımız yok. Aynı fikirde olan kişilerin.
Anladım. Anladım. Şimdi şöyle devam etmekte fayda var Sayın Başkan. Tabii Kayseri AKP'nin çok oy aldığı bir şehir. Eminim o anlamda hem atmosferi siz çok iyi değerlendirebilirsiniz hem nabzı bize doğru aktarabilirsiniz. Mesela AKP seçmeni olduğunuz vatandaşların bu olaya bakış açısı nedir? Bu onlardan yana bir mesaj aldınız mı? Aldıysanız nasıl bir mesajdı?
Yani onlardan tabii ki mesajlar geliyor, geç bile kalındı bilmem ne, kendini bilmezler yazıyor. Biz bunlara şey yapmıyoruz, yani çok görmüyoruz çünkü bunu diyen kişiler şanlı Türk askerinin camiyi bombalayacağına inanan kişiler.
Hı
Bunu diyen kişiler Süleyman Şah'ın türbesi Suriye'deki Türk toprağından alınıp buraya getirilince sevinen kişiler. Bunu diyen kişiler Kutlusi Okkır'ın, Yarbay Ali Tatar'ın, bunların ölümüne sevinen kişiler. Bunların hain olduğunu inanan kişiler. Bunu diyen kişiler
hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kozmik odasına girilip belgelere alınıp yurt dışındaki yüzlerce vatan evladı Milli İstihbarat Teşkilatı mensubu kişilerin ölümüne sevinen kişiler bunlar. Yani onlar bizim umurumuzda değil.
Anladım. Anladım. Şimdi bundan sonraki yol haritanız ne olacak Sayın Başkan? Elbette ki
Bundan sonraki yol haritamız Genel Başkanımızın dediği gibi safları sık tutacağız. Bir çalışıyorsak 10 çalışacağız.
Hı hı.
Ve her gönle girmeye çalışacağız. Çünkü başında dediğim gibi bu iş Ümit Özdağ'ın meselesi değil.
Hı hı.
Yani istibdat dönemini yaşıyor gibiyiz şu anda. Belki daha kötüdür.
Hı hı. Hı hı. Bir eylemliliğe geçmeniz söz konusu mu? Genel merkezden talimat geldi mi? Genel merkez bu konularda bir yol haritası şekillendirdi mi veya şekillendirecek mi? Bilginiz var mı?
Tabii ki şekillendirecektir. Bilgimiz şu şekilde: 26 Ocak'ta İzmir'deyiz. Bizim Mehmetçik katiline, bebek katiline af yok, af yok mitinglerimiz vardı. İlki Karaman'da oldu. İkincisi Antalya'da oldu. Bizim de bulunduğumuz, ikisinde de bulunduk. Üçüncüsü İzmir'deydi. Genel başkanımız başımızdaymış gibi, yanımızdaymış gibi bu mitinglere devam edeceğiz. Biz halkı bilinçlendirmeye, bu ihanet sürecini anlatmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Sizin çok bilginiz olmayabilir ama mesela 26'sında İzmir'de yapılacak bu miting tabii yani kayda değer, çok önemli. Oradan verecek mesajlar da kamuoyu adına çok önemli. Başka siyasi partilerden bu manada destek bekliyor musunuz? Kamuoyunu bu mitinge çağırmak ister misiniz? STK'lar olsun.
Ya, tabii ki bekliyoruz. Yani biz şunu diyoruz, yani biz bu siyasi parti meselesi değil. En baştan beri diyoruz bunu. Bu bir siyasi parti meselesi değil.
Öyle.
Bu cumhuriyetçilerin, vatanseverlerin meselesi. Milliyetçilerin, Türk milliyetçilerin, Türkçülerin meselesi bu mesele. Çünkü 40 bin kişinin katili bir bebek katili içeriden çıkartılıp mecliste konuşturulup umut hakkı vaat edilip normal yaşantısına devam ettirilmek istiyor. Böyle bir dünya yok. Anayasa değiştirilmek isteniyor.
Hı hı.
Anayasanın ilk 3 maddesi değiştirilmek isteniyor. Anayasadan Türklük tanımı çıkarılmak isteniyor. Eyalet sistemine gidilmek isteniyor. Böyle bir şey yok. Yani bu siyasi parti meselesi değil bu mitingler. Tabii ki herkesin desteğini bekliyoruz biz.
Hı hı. Hı hı. Peki.
Birleşmemiz lazım.
Evet, evet. Yani Türkiye'nin geleceğini inşa etmek için kuşkusuz hangi siyasi görüşten olunursa olunsun aslında hukuka saygılı bir yönetim bekliyoruz temel olarak, değil mi? Yani isimden olarak temel hepimizin hedefi hukukun uygulanması, anayasaya uyulması.
Aynen öyle.
Bu konuyla ilgili söyleyecek sözü olan da varsa 26'sında, bu ayın 26'sında İzmir'de Zafer Partisi'nin düzenlediği mitingde el birliğiyle, güç birliğiyle sesi daha fazla gür duyurabilmenin yoluna bakmak lazım. Çok teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Benim eksik bıraktığım, sizin ilave etmek istediğiniz son bir mesajınız varsa onu da alalım. Yavaş yavaş toparlamak durumundayım.
Ben teşekkür ederim. Bu zorlu süreçte bizi yalnız bırakmayan tüm Cumhuriyetçi vatanseverlere, Atatürkçülere çok teşekkür ediyoruz. İnanın çok büyük yoğunluk var. Yani partimize gelip ziyaret eden ve şu anda partinin online üyelik sistemi de zaten çöktü.
Hı.
Dünden bu yana online üyelik şeyi yok.
Hı.
Kimlik atan, ben üye olmak istiyorum diyen, bastonuyla gelen, 3. katta bizim Kayseri İl binamız, bastonuyla gelen, torunuyla gelen herkese teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Bu zor süreçte hem kolaylıklar hem başarılar en yakından takip etmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun. Sağ olun.
İyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, Zafer Kayseri İl Başkanı Sayın İsmail Salep canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu.
İyi akşamlar.
Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, 1-2 dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.